Hayatım resmini koyduk pastaya.
Ay, ay, gördüm, çok güzel ya. Ah canım benim.
Hadi üfle baba.
Tamam, üfleyeyim. Alıyorum nefesimi.
Ama hepsini bir seferde söndüreceksin.
Tamam.
Dur. İlk önce bir dilek tut, ondan sonra.
Peki.
Ayol daha ne dileği tutsun. En büyük dileği gerçekleşti onun.
Aa, öyle demeyin Dudu Hanım. İnsanların içi başka söyler, dışı başka. Bilemeyiz.
Karısı peri olan daha ne dilesin? Yuh artık.
Sus! Rezil etme beni gene. Edebinle otur şurada.
Ailem ve sevdiklerim hep mutlu, hep yanımda olsunlar. Yanımda olmayan dostlarım da her neredelerse beni unutmasınlar.
Ne diledin baba?
Söylenmez. Söylenirse tutmaz.
Bir insanın dileyebileceği en basit ama en güzel şeyi diledim. Ya.
Mutlu yıllar tatlım.
Hoş geldiniz. Merhaba canım. Oo, kimler varmış? Merhabalar, merhaba Uğur Bey, merhaba Duducuğum. E aşk olsun, partiye bensiz mi başladınız?
Hoş geldin Perihan teyzeciğim. Hiç olur mu öyle şey?
Sadıkçım, doğum günün için seni birazdan öpüp kucaklayacağım. İzninle karıcığınla baş başa önemli bir şey konuşmak istiyorum.
Tamam.